Herkese merhaba arkadaşlar. Ayşe'den Püf Noktalar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Konya'dan hepinize sevgi ve selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok şükür iyiyim. Evet, bugünkü videomun konusu şöyle görmüş olduğunuz gibi ocak temizliği arkadaşlar. Ocağımı ne ile temizliyorum? Daha önce de göstermiştim zaten sizlere arkadaşlar. Kapak fotoğrafında da görmüş olduğunuz gibi lavabo açıcı ile temizliyorum arkadaşlar. Benim elimde granül olan var. Ama siz dilerseniz marketlerde satılan sıvı lavabo açıcısı ile de temizleyebilirsiniz. Hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Şimdi ben bu elimdeki lavabo açıcımı bitmesini bekliyorum yani. Bitirdikten sonra ben de marketten bir sıvı olanını alıp bir deneme yapmak istiyorum. Çünkü ben bunu sadece lavaboda değil arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi <clears throat> ocak temizliğinde ve <clears throat> çaydanlık temizliğinde kullanıyorum arkadaşlar. Gayet de memnunum. Bu işlemi yaparken eldiven takmayı ve maske kullanmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Evet, herhangi bir sıkıntı olmuyor. Hani nefes darlığı falan da yapmıyor. Veyahut da bir boğazınıza tahriş gibi bir durum da yapmıyor ama siz her ihtimale karşı önleminizi alın arkadaşlar. Şimdi dilerseniz ben uygulamaya geçeyim. Bakın şöyle görmüş olduğunuz gibi ben lavabo açıcısını döküyorum. Şöyle kenar kısımlar özellikle çok fazla yağ oluyor arkadaşlar. Oralara biraz daha fazla döküyorum. Bu işlemi yaparken mutlaka elimizde kaynar su olması lazım. Bakın şimdi döktükten sonra yavaş yavaş şöyle ben kaynar suyu ilave ediyorum. Bu arada şu ortalarına peçete koydum ki şey olmasın diye, ocakta yanmamazlık gibi bir durum yapmasın diye arkadaşlar. O yüzden oralara peçete koydum. Bakın şöyle azar azar suyu gezdiriyorum. Zaten hemen farkı görüyorsunuzdur. Bakın şöyle yaklaştırayım size. Gördünüz mü? Kenarlardaki o yağları hemen anında çözüyor arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim size. Gördünüz mü? Yani direkt hiç uğraşmadan gerçekten çıkıyor. Ay, şimdi temiz olan yeri de batırdım. Neyse, zaten her taraf temizlenecek. Bakın şu kısmı şöyle, şunu peçeteye bir şey yapayım. Bakın.
Gördünüz mü arkadaşlar? Bu yağ arkadaşlar, buraya oturmuş yağ lekesi bunlar. Zaten hemen böyle etkileşim içerisine geçiyor. Bakın şurayı da şöyle yapalım. Bakın size şunu da göstereyim. Şu diplerdeki kalıntı var ya arkadaşlar, yağ kalıntıları gördünüz mü? Onlara bile bakın şurada da aynı şekilde anında böyle etki ediyor. Görmüş olduğunuz gibi hemen o yağları oradan çözüyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Yani sizler de bu işlemi yapabilirsiniz ama dediğim gibi ocağınızın şu kısımlarını kapatın. Yanmamazlık gibi herhangi bir sıkıntı olmasın arkadaşlar. Şimdi ben şöyle fırça ile temizleyeceğim kenarlarını. Bakın zaten kalıntılar da hemen çok kolay bir şekilde kenarlarından çıkıyor görmüş olduğunuz gibi. Kenarlarını da alıyorum. Şöyle görüyorsunuz çıkanı. Bu şekilde diş fırçası ile temizleyebilirsiniz arkadaşlar. Veyahut da sünger kullanabilirsiniz ama diş fırçası bu şekilde böyle hani ince noktalara kadar girdiği için ben buralarda daha çok tercih ediyorum. Şimdi bana diyeceksiniz o ocak bu hale gelene kadar sen neredeydin diye. Arkadaşlar tamamen size video çekmek için inanın bekletiyorum. Yani temiz olan ocağı herkes temizler. Size öyle söyleyeyim. Temiz olan ocağı herkes temizler arkadaşlar. Ama inanın size göstermek için ben bu ocağımı bekletiyorum. Hani nasıl bir sonuç elde ediyorum onu görün istiyorum arkadaşlar. Şimdi bir peçete yardımı ile şunları alacağım. Bakın görüyor musunuz çıkanı? Karalıkları, yağları.
Bakın arkadaşlar. Siyah ocaklarınızda da bu işlemi gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Hiç sıkıntı olmaz. Böyle çizme gibi, deformasyon gibi hiçbir şekilde sıkıntı yaratmaz arkadaşlar. Bakın gördünüz mü şu kenardan çıkan sonucu. Şuraya oturmuş kalmış, onu kaynar su dökmem lazım. Şimdi iyice temizledikten sonra normal sabunlu su ile temizleyeceğim arkadaşlar. Normal sünger ile. Şöyle bulaşık bezimi aldım. Bulaşık deterjanımı normal deterjanlı su ile temizleyeceğim arkadaşlar. Bakın bir de bastırdıkça böyle çıkıyor, gördünüz mü? Şöyle bastırıyorum ki tekrar o kısımları alıyorum şöyle. Çok güzel bir yağ çözme özelliği var arkadaşlar. <clears throat> Şimdi duruluyorum.
Evet, ben tamamını duruladıktan sonra tekrar geliyorum. Evet, şimdi ben duruladım, tamamen sildim. Görmüş olduğunuz gibi bütün yağlar çıktı, gitti arkadaşlar. Tertemiz oldu ocağım. Sizler de bu yöntemle ocaklarınızı temizleyebilirsiniz. Eğer yağ kalıntıları çok fazlaysa bu işlemi yapabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi şu için deliklerini kapatın. Yoksa kapatmazsanız arkadaşlar bir süre böyle yanmama sıkıntısı yaşarsınız. Onu da buradan size bildirmiş olayım arkadaşlar. Evet, bugün ben videomun da sonuna geldim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve zili açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.